Merhabalar dostlar, on beş Nisan iki bin yirmi beş arkadaşlar, Sasa'ya geçmeden önce hemen şöyle hızlıca bir habere geçelim. Grafiğine geçmeden önce bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi kapanış sonrası gelen bir haber, on sekiz on birde kamu aydınlatma platformuna Sasa Polyester Sanayi A Ş'den payların geri alınmasına ilişkin bildirim geldi. Habere şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. Pay sahiplerinin menfaatlerinin korunması diye arkadaşlar sekiz Mart'ta bir karar almışlardı. iki milyar T L'lik toplam hisse alacağım diye arkadaşlar bir durum söz konusuydu. Şu andaki fiyatın dört lira olduğunu düşünürsek yaklaşık elli milyon adet, elli milyon adedi tekabül ediyor. Kabaca söylüyorum bunu arkadaşlar ama tabii daha da fazla olabilir. Gördüğümüz kadarıyla şu anda arkadaşlar yirmi milyon, bakın bugün ciddi bir e, yani bugüne kadar yaptığı toplam alım on sekiz milyonda arkadaşlar, sekiz sekiz iki daha. Tek başına bugün sadece yirmi milyon adet hisse almış gözüküyor. Bu da yaklaşık olarak baktığımız zaman seksen doksan milyon T L arasında bir paraya tekabül ediyor. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Bakalım ileriki günlerde yatırımcısını sevindirecek mi ve hemen grafiğimize bakalım. Şimdi baktığımız zaman günlük grafik arkadaşlar yaklaşık sekiz gündür, iki, dört, altı, yedi gündür hızlı bir artış gerçekleştirmiş gözüküyor. Dip noktası üç otuz sekiz, tepeye baktığımız zaman da dört nokta yirmi yedi, yaklaşık yüzde kaç diyelim, yüzde yirmi, yüzde otuz gibi bir, hatta şuradan hemen bakalım arkadaşlar. Çok da kafadan sallamaya gerek yok. yüzde yirmi beş civarında arkadaşlar bir artış gerçekleştirmiş gözüküyor. Gayet de güzel. Hacim artmış mı? Evet, hacim artmış ama istediğimiz şekilde artmamış gözüküyor. Burada bir güzellik daha var. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Bakın ilk direncimiz olan ne zaman? Mart'ın on sekizindeki direncimizi dört lira sıfır iki kuruş arkadaşlar kırmış. Hacimli bir şekilde kırmış. Arkasından bakın şurada arkadaşlar dört lira kırk sekizin üzerine atarsa üç bin üzerine arkadaşlar ilk hedefimiz Akdeniz değil tabi beş lira doksan yedi kuruşa kadar gelme olasılığı var ama hacimde bir ciddi artış olmasa arkadaşlar bu olmaz, onu da söyleyelim. İnşallah bol hacimli bir şekilde yukarı doğru çıkar. Bir de haftada da bakalım haftalıkta ciddi bir hacim artışı var mı? Haftalıkta arkadaşlar lot sayısı olarak çok da ciddi bir hacim artışı gözükmüyor. Gayet güzel yukarı doğru gitme seviyesinde aynı az önce bahsettiğimiz seviyenin üzerine atarsa dört lira kırk yedi kuruşun üzerine atarsa arkadaşlar bir daha bakalım. Hemen şurada dört lira kırk yedi kırk sekiz hatta dört lira elli kuruşun üzerine atarsa arkadaşlar bizim için biraz daha rahatlatıcı olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.